Tarladan herkese merhaba. Geldik tarlaya ıspanak çıkarmaya, biraz da burada şey buldum. Kaldırak, onları topluyorum. Daha küçük ama göbeciklerinden çıkmış azıcık. Ispanakları bakmaya geldik. Aa, baktım dedim derenin boyunda bizim kaldıraklar vardı. Onlara da bakayım dedim. Onlar da başlamış artık tomsuklama. Bak bak ya. Nasıl çıkmışlar görüyor musun? Bak. Bizler çok seviyoruz bu kaldırağı. Benim buradaki kaldırakta bana yetiyor. Tarlamızın kenarında. Ben şimdi bu tarafa geçiyorum. Özlemişik kırları vallahi, nasıl geldiğimi şaşırdım inan ki. Her taraf yemyeşil olmuş. Erikler pupçuklamış, fındıklar. Herkesi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, geçen gün bizim satıcımız geliyor ya, manavımız, onda böyle çiğ kadayıf da varmış. Çiğ kadayıf aldım. Şimdi onu yapacağım. Bizim dükkana da geliyor pişikler ama onlardan dedim değişik olsun, çiğden yapalım bir kere. Şimdi bunu küçük küçük parçaladım. Yağını da döktüm. Şimdi böyle güzel bunu harman edip yarısını altına, yarısını da üstüne koyacağım tepsiye. Arasına da ceviz koyacağım. Parçaladım böyle. Hep bir ayar düşüyorsun. Şöyle güzel eziyorum onu. Arasına da şöyle ceviz serpiyorum işte.
Bezini döşedim. Şimdi üstüne de bir kat daha kadayıf koyuyorum. Üstünü de böyle kapattım bir şey. Böyle güzelce eziyorum. Kadayıfımız pişmiştir. Şimdi biraz sonra suyunu dökeceğim. Kadayıfımızı pişirdik, haşladık. Afiyetle yiyeceğiz şimdi. Tarhana çorbalarımız da pişti. Fırında kavruluk ekmeğimizi koyduk. Bu da biberli pörselenmiş patlıcanlı salatamız. Kimse de yok bu akşam. Biz ikimiz eşimle bile Arzuyla Kamber kahvaltı aman iftar edeceğiz. Herkese iyi iftarlar. Arkadaşlar şimdi size çıplak mantı yapıyorum. Ben size onu paylaşayım dedim. Burada 4-5 bardak un var. Biraz da tuz atıyorum. 2 tane de yumurta kıracağım. Onu güzel yoğuracağım. Ondan sonra açarken de ben size tarif edeceğim onu. Hamurumu tuttum. Bunun hamuru yalnız biraz sert oluyor. 3-4 tane de yufka çıkar makarna gibi açacağım onu işte. Ondan sonra kesip hemen tencerede yağ koyacağım tencereye. Su koyacağım. O kaynayan suya ince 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 değil işte mantı büyüklüğünde kesip atacağım. İçinde kıyma yok. Onun için bunun adına çıplak mantı diyoruz biz. Arkadaşlar mantının hamurunu tuttum. Onu şimdi bıraktım biraz şey yapsın diye, dinlensin diye. Şimdi de size Erzincan çorbası niyetledim yapacağım. Sizin onu da paylaşayım dedim. Bunu ben şimdi daha çok öncelerden tarif kitabından okumuştum Erzincan çorbası diye. Önce böyle internetler falan yoktu. Kitaplardan öğreniyorduk, bakıyorduk tariflere. O zaman o benim gözüme takıldı işte. Dur dedim ben ondan yapayım daha çok seneler öncesi. Yaptım ben onu, hoşumuza gitti. Şimdi de ben onu hep ara ara yapıyorum. Sulu köftenin daha bir değişik şeyi işte. Şimdi size şey yapıyorum. Bunu kıymaya sade tuz atıp yoğuruyorsun güzelce. Kıymanın içine tuzunu attım. Onu güzel yoğuracağım. Aynı sulu köfte gibi yuvarlak yuvarlak yapıp unun içine atacağım. Soğanını da burada. Şimdi kıymanın içine soğan koymuyorsun. Böyle tencerede ayrı kavurdum onu. Soğanı bir kaşık domates suyu attım.
Şimdi bunun içine suyunu da koyacağım. Bu kaynayana kadar ben de onun köftelerini hazırlayacağım. Ondan sonra yine yaparken göstereceğim. Şimdi kıymaları yuvarlıyorum. Aynı sulu köftenin yuvarlakları gibi yapıyorum işte. Yalnız içine sade tuz koyuyorum. Bunun nanesini, soğanını şeyine karıştırıyor, suyuna. Çorbamın suyuna kaynarken arkadaşlar biraz haşlanmış nohut salıyorum. Haşlanmış derken yani pişmiş nohut dolaptan. Şöyle. Biraz da kırıklanmış erişte. Sonra da köftelerini salıyorum. Şimdi pişene kadar köftelerimizin üstündeki un eriyene kadar kaynayacak şimdi. Şimdi sosuna da yoğurt, nane, bir de sarımsak koyuyorum. Mantıları böyle hamurları açtım, kestim. Bunların içinde şimdi kıyma olmadığına buna boş mantı diyoruz, çıplak mantı diyoruz. Mantıyı salmadan önce suyunu azıcık da sulu yağ döküyorum. Boş mantımız kaynıyor.
Tereyağı kestiriyor. Bir de sarımsaklı yoğurt dökeceğiz. Sarımsaklı yoğurdun üstüne de tereyağı. Mantımızla Erzincan çorbamız hazır. Afiyet şeker olsun.
Herkese merhaba, ben Aytül. Pazar günü bugün sabah nöbetten çıktım. Dün çok yorucu bir nöbet geçirdik. Anca <laughs> uyandım, anneanneme geldim. Şimdi iftar hazırlıklarını yapıyoruz. Bakalım bugün menümüzde neler var. Mercimek çorbamız. Yoğun mu olmuş Aytül dedi. Yo, gayet güzel dedim. Ben yoğun seviyorum zaten. Burada bakalım ne varmış. Ciğer yemeği. En sevdiğim. Kalple karışık. Kalbi daha çok severim ciğerden. Burada da biraz mantı varmış. Mantı yapmış. Fazlaca olsun diye de biraz kıymasız hamur da kesmiş içine. Eskilerimiz her şeyi çoğaltmak için elinden geleni yapıyor. Sağ olsun, doyurmak için. Anne işte burada. Hadi çorbaları koyalım. Ben anneannem dedi ki masayı kuralım. Yok dedim, ben yer sofrası istiyorum. Onun adabı odur. <laughs> Ben çok severim böyle gelenekleri, Ramazan geleneklerini. Keşke size çekebilsem. Her akşam çekiyorum iftar yemeğimi. Ramazan farklı bir heyecan hissettiriyor benim için. Hep beraber olmak da farklı bir güzel tabii. Allah'ım çok şükür. Limon da alalım.
Haydi bunu dedene verir misin anneciğim?
Dedem yer sofrasına oturamıyor, dizini katlayamadığı için. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin, dualarımızı kabul etsin. Nice Ramazanlara beraber çıkmamızı nasip etsin. Ben Ramazanlarda çok duygulanıyorum. Farklı bir kişilik oluyorum. <laughs> O yüzden İnşallah Ramazanlarımız hiç bitmez. Siz de elinizden geldiğince misafirlerinizi çağırmaya çalışın. Eski Ramazanları bitirmemeye çalışalım. Şimdi anneanneme de misafirleri çağıralım diyorum. Söz ben hazırlayacağım her şeyi diyorum. Eski kalabalık sofralarımızı tekrar yapalım diyorum. Gerçi kışa gelince biraz zor oluyor bu işler ama kışa geldikçe biraz kısıtlanacak yapacağımız aktiviteler. Ama olsun, evlerin içinde yapacağız artık, ne yapalım.
Anneannem de arkadan tabakları çıkartıyor. Şangur şungur ses gelir. <laughs> Sonra devam ederim konuşmaya. Bakar mısınız, dedem ekmek kesmiş, böyle bir tabağa koymuş. Bir de böyle sunumlu sunumlu koymuş. Dedem gerçekten çok duygusal bir insandır. Belli etmez ama çekiyoruz diye sırf böyle sunum yapmış. Bize desteği olsun, ne bileyim duygusallığı olsun. Ezanımız da okunuyor. Allah kabul etsin herkese tuttuğunuz oruçları. Allah'ım verdiğin rızıkla orucumuzu açıyoruz. Sen nice Ramazanlara bizi erişmemizi nasip et ya Rabbim.
Amin inşallah.
Şifa ver hepimize. Sağlık, huzur ülkemize, bolluk, bereket. Kötü insanlardan koru. Hadi iyi iftarlar.